Telli çörek. Çok merak ettim.
Evet.
Hamurunu da elde tutacağız.
E, Normal mayalı tuz, e, ılık suyla yoğrulmuş mayamız var.
Hı.
Üç beze haline getirip e, açıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, kavrulmuş ıspanağımız olacak. Hemen kaynar suya bastırıp soğanlı bir karışımla baharatlı bir şekilde aynen öyle.
Hı hı. Hı hı. Mis gibi diyorsun. Nereliyiz?
Amasya Merzifonluyum aslen.
Amasya.
Çerkezköy'de oturuyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Amasya'ya buradan kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Selamlar. Evet. Ablalarım da sizi çok severek e, seyrediyorlar. Çok selamları var.
Çok teşekkür ediyorum.
Buradan onlara da öpücüklerimi.
Ve aleyküm selam. Biz de öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Bütün arkadaşlarıma.
Allah razı olsun sevenden, e, selam gönderenden, herkesten.
Evet. Aynen, aynen.
Şimdi burada efendim e, Ayfer Hanım dedi ki maya, tuz ve ılık sudan e, çok güzel yumuşak bir hamur elde ediyoruz.
Mayamız. Evet. Evet.
Sonrasında hamuru dinlendirmek üzere kenara alıyoruz.
Mayalandırıyoruz.
Hı.
Aynen öyle. Şu şekilde.
Kaç dakika mayalanıyor?
E, yaklaşık bir yarım saat falan hani güzel havalı bir hamur olması.
Hı hı. kırk kırk beş dakika içerisinde hazır olmuş olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz hamurumuzu mayalandırmıştık.
Ee, ıspanaklı harcımızı bir kavurma yapacak mıyız önden?
Un alabilir miyim?
Nasıl yapacağız şimdi?
E, evet, kalın kalın keselim. Bol soğanlı bir şekilde.
Soteleyeceğiz.
Önce kaynar su dökelim üzerine, biraz şey gitsin, çiğliği gitsin.
Hı hı.
Kaynatılmış su. Soğanla da kavuracağız.
Ben e, unutmadan açıklayayım efendim.
Şöyle hemen ben.
Aynen. Hani bir diriliği gitsin sadece
Şöyle geliyorum.
Anladım, yok siz bilirsiniz, ben normalde hani soteliyoruz ya dedim, soteliyor musunuz?
Serpil Hanım. Hı hı, aynen. Kuru soğanla beraber kavuracağız. Hani kuru soğanı öldürür.
Hah, buldum.
Haşlandıktan sonra.
Aynen öyle.
Serpil'le konuğumuz girdim.
Ben doğramaya başlayayım mı hayatım? <laughs>
Evet, Emine Yılmaz hanımefendi.
Vereceğim.
Dün ne vermiştik?
Şöyle.
Üçlü mini tencere setimiz vardı. Emine Yılmaz hanımefendi üçlü mini tencere setimizi kazanan izleyicimiz oldu. Sosyal medyada Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızdan hikaye kısmında Instagram hesap ismiyle birlikte görebilecek kendi ismini. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Kullandıkça da bizi hatırlayın inşallah diyoruz. E, Ayfer Hanım mutfağa girdi.
Canım.
E, ilk etapta e, aslında mesleği kuaförlükmüş.
Ispanaklarımızı e, <laughs> aynen, aynen.
E, bir rotayı değiştirmiş, e, mutfağa dönmüş. Bence çok iyi olmuş. E, kıymetli eşi de asker ve bu yüzden e, sürekli geziyorlar.
Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle. O yüzden mutfağı da seviyorum. Yemek yapmayı da seviyorum.
Hı hı.
E, güzel e, şeyler geldi. E, devam et anlamında yorumlar gelince de sayfamı kendi çapımda öyle büyütmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Şöyle yapalım. Ee, ıspanaklı telli çörek için beş yüz gram ıspanak, iki adet kuru soğan, e, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, e, hamuru için ise bir kilo un, bir paket instant maya e, kullanacağız.
Alayım mı ıspanakları Serpil Hanım tencereye? Siz öyle dökün hemen.
Aldığı kadar su ve tuz efendim. İlk şifrede az sonra gelecek. Malzeme listemizi ekrandan güzelce bir çekin efendim. E, hızlı almayalım çünkü onun da e, serzenişini yapıyorsunuz. Çok hızlı gidiyor liste, göremiyoruz, yazamıyoruz. Şu an bakın ekranda fotoğrafını hemen telefonla çekin. E, tabii e, telefon yok ise yazacağız malum, mecbur.
İlk şifrede efendim kolaylaştırır. Alt yazı olarak da göreceksiniz ekranda birazdan. İlk şifremizi de verdik. Ee, bakıyorum da Ayfer Hanım'ın da eli hızlı. Hemen.
Evet, hızlı olduğumu söylerler.
<laughs> Evet.
Hemen soğanlarımızı da tabii ki aynen.
E, ben bunu bir şey yapayım tahtayı size.
Erken mi evlendik?
Nermin dün dün fincan setimiz vardı.
Biraz <laughs> öyle oldu. yirmi yaşında ilk oğlumu kucağıma aldım.
Hı hı.
yirmi iki yaşında da ikinci oğlum, aynen öyle.
Ondan. Süper.
<laughs> Biraz onun vermiş olduğu.
Ee, dün anladım, hemen onu da düzelteyim. Dün kahve e, fincan setimiz vardı. Ben cuma günü vereceğimiz tencerelere gitti kafam. E, bant çektik e, öğleden sonra. O yüzden hemen onu da düzelttim. E, az önce kazanan hanımefendi fincan setini kazandı. Mermer desenli fincan setini. E, küçük yaşta evlendik dediniz. E, hı hı.
Evet.
Ne,
Yani öyle icap etti. Ben eşimle e, ortaokulda tanışmıştık.
ne güzel.
Birbirimizi severek evlendik.
Çocukluk aşkı harika.
<laughs> Aynen öyle.
Ne güzel maşallah.
O yüzden
İki tane pırlanta gibi evlat.
aynen. Soğanlar özellikle iri iri doğruyorum ki nasıl olsa kavuracağız.
Hı hı. Evet. Zaten e, çok e, böreğin içinde de kaybolması lezzetini de azaltıyor.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Özellikle ekstra bir eğitim aldınız mı yoksa bu...
Yemek konusunda mı?
Hı hı.
Yemek konusunda tamamen e, anne annemden gelen özellikler söyleyeyim.
Hı hı.
Ablamdan öğrendim. Büyük ablam, küçük ablam.
Hı hı.
Yani o şekilde.
E, hamuru biz açmaya başlayalım. Serpil isterseniz soğanı şey yapsın, doğrasın.
Doğrasın mı? Olur. Ben beze aynen.
Aynen, çünkü e, reklam arasına gitmeden en azından şekillendirip böreği fırına verelim.
Tabii ki şöyle bırakayım.
Hı hı.
Ben un alabilir miyim Serpil Hanım?
Vereyim ben size.
Hemen.
Buyurun. Efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı bugün e, Ayfer Hanım'ı konuk etti. Sosyal medyadan bize ulaştı. Nasıl ulaştınız Ayfer Hanım? Ne yaptınız izleyicilerimize?
Ben zaten sizin e, büyük bir hayranınızım. E, sürekli seyrediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Allah razı olsun. Evet.
Ondan sonra sayfayı açtıktan sonra hepten sizin üzerinize düştüm.
Teşekkür ederim.
<laughs> E, bir gün otururken e, D M'den hikayede paylaştınız yanlış hatırlamıyorsam.
Çok sağ olun. Çok zarifsiniz. Evet.
E, konuk olarak alıyoruz diye.
Hı hı.
Oradan şansımı deneyeyim dedim. İlkinde hazırladım, tam atacağım. E, o cesareti bulamadım, geri çevirdim.
Öyle oluyor.
Bir bıçak alabilir miyim Serpil Hanımcığım? Hamur kesmek için.
Sonra
Buyurun.
E, ikinci kere tekrar videomu kestim. Çektim, sonra tekrar aynen öyle gideceğim.
dediniz ki gideceğim. Peki eşiniz ne tepki verdi?
Eşim hiçbir şey demedi. Zaten en büyük destek, destekçim eşim sağ olsun.
Kıymetli beyefendi burada. Allah razı olsun.
Aynen öyle.
Allah eksik etmesin başınızda. Evet. Sonra diyorsunuz.
Gönderdim. E, on gün mü geçti, on beş gün mü geçti tam e, tarih vermeyeyim. E, geri dönüş oldu, şaşırdım yani. Hani bu kadar hızlı çağrılacağımı Bilmiyordum.
Evet.
Çok sevindim.
Bizim e, sosyal medyamızla ilgilenen çocuklar sağ olsun e, sizi ulaşmış ve e, videoyu da beğenince hemen e, şey yaptık.
Aynen öyle. Çok sevindim ama yani çağrıldığıma çok teşekkür ederim size, ekibinize.
Rica ederiz. Biz de çok memnun olduk. Sizin gibi
İnşallah siz de benden memnun kalırsınız.
tabii ki estağfurullah öyle bir şey olur mu? İlk defa canlı yayına çıkıyorsunuz. Gayet de başarılısınız.
Evet, kavuralım onu bol yağda.
Ee, şimdi efendim biz reklam arasına gitmek e, durumundayız. Ne yaptık? E, hamurumuzu dört bezeye böldük.
Üç olur, dört olur, hamurun şeyine hiç fark etmez yani.
E, aynen. Bir yanda soğanlar iri iri kıyıldı.
Aynen, harcımız hazırlanacak.
İçerisine evet.
Sonra biz yufkamızı açıyoruz.
Tamam.
Onun şeklinde reklam dönüşü veririz.
Vereceğiz aynen.
Aynen öyle.
Ee, so, e, şimdi ne yapacağız? Onu ben kısaca özetleyeyim. Soğanlarımızı iri iri doğradık.
Evet.
Tavada yağ ile birlikte bir miktar kavuracağız. Ispanaklarımızı önden bir haşlama yapıyoruz.
Evet.
Sonrasında kavrulmuş soğanla buluşturacağız.
Baharatlarımızı,
Ee, tuzumuz, bahar, toz ve e, pul biberimizi ekleyeceğiz.
pul biberi
Bezelerimizi de şekillendirdik. Hem de bir miktar dinlenmiş olur. Ee, bir yanda da Ayfer Hanımcığım pideleri açtı.
hallettik.
Pideleri diyesim geldi gene.
Börek <laughs> hamurumuzu.
Böreklerimizin hamurlarını açtı. Ee, gayet başarılı güzel bir hamur olmuş. Şipşak açılıverdi.
Evet.
Şimdi ne yapacağız canımcığım?
Şimdi yağladık hayatım e, yufkamızı. Yine bıçağımız var.
Bu arada baklava nereden geldi? Baklava görüyorum orada.
E, size Çerkezköy'den nacizane tadımlık <laughs>
İnanmıyorum. Ah, kadın her yeri baklava olmuş. Bana Çerkezköy'den ay, ev baklavası hem de ben çok severim.
baklava getirdim hayatım. Merzifon'dan gelseydim daha güzel hediyelerle gelecektim. Kusuruma bakmayın.
Yo, bana tam güzel olmuş. Ben e, zayıflamıştım.
İnşallah bir dahaki sefere.
Baklava yiyorum iki gündür.
<laughs>
Nermin'in Enfes Mutfağı'na afiyet olsun demişler.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi biliyor musunuz nasıl gözüküyor? Yani çayın yanına serpil.
Afiyet olsun.
Yemem, ben dün yedim bir tane. <laughs> Yedim bir tanecik yedim.
Değil mi? Değil mi?
Vallahi dün çok canım çekti.
Efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Getirenden, babaannenin bir sözümü vardı. Getirenden, götürenden, taşıyandan e, Allah razı olsun. Allah'a ta, e, ayağa taşa değmesin derdi.
Amin. Bu şekilde bu şekilde kestim yonca şeklinde.
Hakikaten öyle. Hı hı.
Bunları ortada birleştiriyorum Nermin Hanım. Şu şekilde.
Hmm.
Hani telli çörek dememizdeki amaç böyle kat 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 kat.
Evet.
E, bunu tepsiye göre elimle yerleştireceğim.
Açacak mıyız bir daha bunu? Hmm. Açılacak yani.
Aynen.
Çok iyi.
Şu şekilde kapatırsak.
Hı hı.
Bu birinci şeyimiz.
Tamam.
Şöyle alalım.
Kenara alıyoruz. Hemen ikincisini yapacağız.
İkinciyi de yapıyoruz.
İlk.
Ee, yuvarlak tepside yapmayacak mıydık?
Onu şimdi ben birleştireceğim ya, en son elimle bastırarak
Ha tamam. Tamam
Hı hı.
halledeceğim.
tamam tamam doğru.
Evet, e, ıspanaklı bir iç harç hazırladık. Ne yaptık? E, soğanı önden kavurduk.
Soğanlı, evet, baharatlı.
E, ıspanağı bol böyle suda haşladık.
Evet.
Sonrasında baharatlarla lezzetlendirdik ve soğuması için altını kapattık. Ha, dört bezemiz vardı. Dört bezemizi gördüğünüz üzere e, ne kadar diyelim pasta tabağından bir tık büyük boyuta getirdik.
Aynen. Tepsinin boyuna göre ayarlayabilir izleyicilerimiz.
Evet. E, sonrasında içerisine iç harcımızı güzelce yerleştirdik ve gördüğünüz üzere Üçgenlere bölüp ha üst üste geleceksiniz.
Şu şekilde hayatım. Evet. Evet.
Çok güzel. Ee,
Buradaki mantık bu, tel tel e, kestiğimiz zaman tel tel diyoruz ya.
anladım. Çok e, güzel bir mantıkla biz bunun e, bir de işini yapmıştık.
Evet.
Evet, patatesli biz de farklısını yaptık.
Bir büyük açarak yaptık ama iç içe koymadık biz. Şöyle gördüğünüz üzere.
Hem pratik, hani e, çok ince yufka açamıyorum diyen izleyicilerimiz için çok mantıklı bir tarif bence.
Hı hı. Evet. Kat kat e, börek açmış olacaksınız.
Herkes yapabilir.
Çok güzel, çok başarılı.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz bu tarif için gerçekten.
Bunu rica etsem ikisine bölebilir misin Nermin'ciğim?
Tabii.
Böleyim hemen ben onu.
Şöyle. Şöyle alayım.
Şöyle. Şöyle. Bu sizin olsun efendim.
Tabii.
Şöyle gördüğünüz üzere ıspanaklı harcımızı hamurumuzun her köşesine gelecek şekilde yaydık.
Teşekkür ederim.
İki kat oluşacak. Şunu da şöyle yapalım. Güzelce yayma işlemini yapıyoruz. Çok güzel tariflerimiz var efendim. Birazdan size portakallı bir kek tarifi vereceğiz.
Tekrar ben.
Ve görmüş olduğunuz üzere böreğimiz bitiyor. Kaç derecede pişireceğiz?
iki yüz derecede üzeri kızarana kadar
Serpil, bu çok yağlı. Bu yumurta falan kırarız içine. Bunun içi e, pişecek, kat kat açacağız çünkü şu an.
üzerine bir yumurtanın sarısını sürüp fırınlayacağız iki yüz derecede.
Hı hı. Tamam, ben hemen yumurtanın sarısını da
Ben bir tane şey vereyim sana Nermin, büyük.
ayıralım. Hı hı.
Al canım.
Al şöyle ben sana. Yumurtanın sarısını kullanacağız.
Evet.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Aman efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün gerçekten güzel bir program sizler için hazırladık. Sosyal medyadan Ayfer Hanım bizimle
Hoppa.
Evet.
birlikte mutfakta kat kat tel bir çörek yaptı
Ben tepsiye alıp elimle bastıra bastıra.
Ben şuraya bir alayım mı peçeteyle,
bize.
Aynen hayatım.
sonra şey yapalım.
Tamam, tamam.
Yok, e, yöresel bir çörek değil, pratik bir tarif.
Herkesin yapabileceği ev, evimizde basit bir tarif.
Evde yapılabilecek bir tarif.
Hoppa. Şöyle.
Teşekkür ederim.
Şuraya hemen kabasını alayım, size bırakıyorum.
Tamam.
Şöyle gelebilirsiniz Ayfer Hanım.
Tabii ki öyle geleyim.
Hı hı. Serpil Hanım orayı silerken.
Şöyle elimizle bastıra bastıra tepsimize göre
Hmm.
hem lezzetli hem de basit.
Hı hı. Evet.
Olsun, hiç sıkıntı değil. <laughs>
Evet. Evet. Güzelce yayma işlemi yapıyoruz.
Yaydık, evet. Biraz harcımız sıcak olduğu için.
Hı hı. Şöyle yapalım. İç harcını tabii soğutup dinlendirirseniz daha da başarılı olur.
Tabii ki bizim vaktimiz e, kısıtlı olduğu için.
Ama e, emekli ve zahmetli güzel bir çörek. Şipşakta tık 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 açtı kendisi gördüğünüz üzere. Ben yumurta sarısını süreyim, siz ellerinizi
Hemen yine. Tamam, tamam, tamam.
Siz gelin böyle Ayfer Hanım, ellerinizi yıkayana kadar.
yıkayabilirsiniz. Şöyle tepsi boyutuna getirdik.
Şurada da deterjan.
Tamam.
Şuradan alın.
Önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Hmm, çok güzel oldu gerçekten. Kokusu nasıl güzel değil mi Serpil?
Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi pratik de bir şey.
Pratik ve çok şey, e, dediği gibi tel tel olacak o.
Hı hı.
Tahmin ediyorum yani.
Biz bunu Merzifon'da e, haşhaşla da yapıyoruz. O da çok güzel oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, kaç dereceye veriyoruz?
iki yüz derecelik fırında kızarana kadar.
iki yüz derecelik fırına alt üst bir ayara getireceğim ama tepsi şey altta kalmış Serpil'ciğim.
Aynen öyle.
Dur canım, ben onu sana...
Ver bana, ben kaldırayım hemen. E, telimiz altta kalmış. Hemen onu
Bunu alayım mı Serpil Hanımcığım?
Ben alacağım canım.
oradan kurtarayım.
Hemen alacağım.
Evet, peki çöreğimiz ne durumda?
Çok güzel olacak.
Şöyle bir yaklaşalım.
Bakalım mı?
Bir güzelliği görelim. Aman ya Rabbim.
Oo, süper olmuş.
Serpil'cim peçeteyi
<laughs>
Getireyim mi öyle şey? Dur canım.
alayım tatlışkom.
Pardon.
Al kuzum. Ben de bu arada keke gideyim.
Efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün Ayfer Hanım çok özel lezzetleriyle bizimle, şöyle göstereyim. Ayfer Hanım biraz daha dursun mu?
Bakayım. Bir iki üç dakika daha durursa aynen öyle.
Alalım. Aynen, bence de dursun birazcık daha.
Daha güzel olur.
Şöyle biraz daha pişirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Nar gibi kızarmış efendim. Gel bakalım. Of, ıspanak kokusu buram buram efendim. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Nermin'in Enfes Mutfağı'nda pişti diye demiyorum ama efendim bu lezzetler gerçekten sadece Kanal yedi izleyicilerine özel. Bizim için çok değerlisiniz. Bizim için çok kıymetlisiniz. Denedin mi Serpil'cim?
Rahat ol. Ben de
Yani şöyle bir kek. Bakın efendim. Bakın. Aman ya Rabbim.
puf puf olmuş.
Hamdolsun. Ve hiçbir şey söyleyeyim mi?
Elinize sağlık.
Çırpmadan yani <laughs> yaptık.
Süpersiniz. <laughs>
Sizden ricam sadece şöyle e, Serpil'cimle şunu alayım ben.
Gel başkan.
Telli çöreğimiz var ıspanaklı.
Niye onu koydum bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.